Televizyonda haber düştü. Bir Amerikalı öğrenci, doktor öğrencisi diğer 4 öğrenciyi vurmuş. Sonra da kendisi intihar etmiş. Ya ben de böyle izlerken dedim güzel bir üniversiteymiş falan diye düşündüm ben. Ben de başvurayım buraya falan diye düşündüm. <laughs> Geldik, bitirdik falan. İşe alımlarda diploma gereksinimi olmuyor. Ben üniversite bitirmeyen kişilerle de çalıştım Uber'de. Ama Google'la ben görüşmüştüm. Orada olmuştu. Yani anlamadığınız zaman <laughs> bir şey yapamazsınız.
Evet.
Mesela tamam.
Alparslan abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın abi? Günler nasıl geçiyor? Nerelerdesin şu anda?
Şu an bildiğin gibi Santa Clara, Kaliforniya'dayım. Saat 11 civarı. Biraz dışarıya çıktım, dolaştım. Hemen geldim seninle konuşmak için.
Abi istersen seni tanıyalım. Kendinden böyle bahsedebilir misin? Eğitim hayatın nasıldı? İş olarak nasıl tecrübelerin var? Böyle Kocaeli'den Uber'e biraz yolculuğunu dinleyebiliriz.
Yani Kocaeli Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra biraz çalışmıştım. Yani network mühendisliğine ilgi duydum ben o ara. Network mühendisliği bu internetin altyapısı. Hani routerlar, switchler falan, daha böyle büyük hospital, hastaneler falan bu tip yerlerin altyapılarını yapmıştık. Bir Bursa'da bir firmayla, benim ailem Bursa'da olduğu için Bursa'da küçük bir firmaya girdim. Orada bir müddet çalıştım network mühendisi olarak. Daha sonra ben yazılıma kaymayı düşünmeye başladım. Aynı zamanda da yurt dışında böyle yurt dışına gideyim, özellikle Amerika'ya geleyim. Çünkü Amerika'ya birçok ülkeden insanlar geliyor. O yüzden hani daha böyle kültürel olarak zengin bir ortam. Bunun için buraya geldim. Gelmek istedim yani. O şekilde başladı. İngilizcemizi biraz ilerlettik o ara. Sonra sınavları falan var. Sınavlarına girdik. Daha sonra böyle normal bir okul, random bir okul diyelim. Orta Amerika'da böyle hoşuma giden, televizyonda gördüğüm bir okula başvurdum. Ondan sonra kabul aldık. O şekilde buraya geldik. Daha çok hani ben çalışmak için değil, gerçekten Amerika'yı ve buradaki insanları merak ettiğim için geldim. Hani eskiden beri ben Türkiye'deyken hep merak ederdim yani diğer insanları, onlarla konuşmakla. O yüzden de zaten İngilizce öğrendim yani. Diğer insan, yani farklı kültürden insanlarla konuşayım, tanışayım.
Peki abi şu anda Uber'de aslında ne yapıyorsun? Hani pozisyonun nedir? Ekibin nedir? Uber'in hangi kısmını geliştiriyorsun ve kullandığın teknolojiler nelerdir? Bunları da öğrenmek isteriz.
Tabii Uber'de bu benim çalıştığım tabii 3. veya 4. şirket olabilir. Daha önce ben Silikon Vadisi'nde değildim. Uber'de ilk önce şeye girdim ben. Mobile Release deniyor. Yani bizim telefon uygulamalarının release App Store ve Google Store'a yüklenme prosesi. O aşamada hani biliyorsundur zaten size gelen update'ler sürekli bir tüm uygulamaların bir update'leri var. Bu update'lerin hani bir şekilde hızlı ve efektif olarak App Store ve Google Store'a yüklenmesinden sorumlu bir takıma girdim. Burada biraz çalıştıktan sonra ben web üzerine biraz yoğunlaştığım için web engineer, yani bu web mühendisleri biraz az olduğundan dolayı birçok takımla çalışmak durumunda kaldım ben. Hani eksiklik vardı o konuda. Daha çok böyle şirket içinde kullanılan web uygulamaları geliştirdim. Mesela genelde mühendislerin veya operasyondan sorumlu çalışanların kullandığı internal dediğimiz şirket içi kullanılan uygulamaları yaptık. En son aklımda bir fikir vardı. Uber'in reklam işine girmesi konusunda. Uber kullanırken arabaya bindiğinde veya yemek hizmeti de var.
Hı hı.
Türkiye'deki Getir gibi. Bu tip uygulamalarda hani reklamla ilgili çok fazla düşünülmemiş, şu an uygulamada olmayan, daha çok fazla da hani ayrıntısını anlatamayacağım bir fikir aklıma geldi.
Evet.
Bu reklam konusunda bu sistemi kuran arkadaşlarla irtibat kurdum. Öyle bir takım var, Ad Platform isminde. Bunlar aslında driver organizasyonunda, yani sürücü, bizim sürücülerin uygulamasını yapan organizasyonun içinde kurulmuş bir platform. Nedeni de şu, daha önce CarTup'la başlamışlar. Yani bu taksilerin üzerinde reklam veriliyor ya.
Hı hı.
O şekilde başlamış ama şu an yani tüm Uber'in uygulamalarında reklam verecek şekilde bir sistem kuruyoruz. Ben de böyle bir fikir, yeni bir fikir aklıma geldiğinde bu takımla irtibat kurdum ve fikrimi onlara açtım. Hani kullanabilirsiniz bu fikri diye. Açıkçası hani ben de sizle çalışayım gibi bir şey söylememiştim ama onlar neden sen de bize katılmaz mısın gibisinden böyle bir soru sordular. Hani eğer hani imkanın varsa bizim takıma geç gibisinden. Ben de mantıklı buldum yani. Benim için mobile release veya diğer internal uygulamalardan daha ilginç bir şey. Bir de kendi fikrim üzerinde çalışma imkanım olacak.
Evet.
O şekilde bu takıma girdik. 2-3 aydır da yeni bir takımda, yani Ad Platform takımındayım.
Süper abi. Peki kullandığın teknolojiler belki değişmiş olabilir yeni ekibe geçmenle beraber ama biraz böyle bahsedebilir misin? Kullanmış olduğun ve kullanıyor olduğun teknolojilerden Uber'de.
Yok, teknolojiler çok fazla değişmiyor. Nedeni de şu, bizim altyapı, yani yazılım altyapısı organizasyonu bunları belirliyor zaten.
Belli.
Seninle hangi teknolojileri kullanacağını. Mesela web platformu var. Backend uygulamalarının geliştirmesi için bir mesela monorepo takımı falan var.
Hı hı.
Bunlar zaten hangi teknolojilerin kullanılacağını belirliyorlar. Backend'de bizim Java ve Go var. Bunun üzerine kendi framework'ümüz var. Java, Go ama hani onun üstünde bir framework işte
Open source değil, değil mi? Sadece kendi içinizde kullandığınız bir framework. Öyle mi?
bazıları open source oluyor. Mesela web konusundaki open source ama hani framework derken çok böyle özel bir şey değil.
Tamam.
Daha çok wrapper. Böyle bir mesela web framework'ü daha çok Node.js, yani JavaScript zaten web'in tamamı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Server'da JavaScript, yine Node.js kullanılıyor ama Express değil de diğerinin adı neydi? Koa
Hı, Koa, evet.
ve React'ın böyle bir paket içerisine alınmış şekli diyelim.
Hı hı.
Yani wrap biraz standartize edilmiş şekli diyelim.
Anladım. Hı hı.
React ve Koa kullanılıyor mesela web alanında. Backend'de dediğim gibi Java ve Go. Mobile'da da zaten sanırım yine Java ve Swift kullanılıyordur. Bu şekilde her şeyi standartize etmişler. Sen hani sıfırdan başlamıyorsun çok şeye.
Peki şimdi Uber'de abi bir iş günün nasıl geçiyor şu anda? Hani bütün toplantılarınız var mı? Belli başlı planlanmış neler var? Biraz belki bunlardan bahsedebilirsin. Hani kalkıyorsun, gün içinde nelerle meşgul oluyorsun?
Gibi şeylerden aslında dinlemek isteriz.
Bu kısmı takımdan takıma göre değişiyor. Ben 2-3 takımla çalıştığım için bir önceki takımımda çok fazla böyle toplantı falan olmuyordu. Hani biz kendi aramızda buna ihtiyaç duymuyorduk. Zaten 2-3 kişi bir konunun üzerinde çalışıyorduk. Sadece ihtiyaç duyduğumuzda birbirimizle irtibat kuruyorduk. Veya hani ofiste çalışırken de şu an zaten 1,5 senedir ofise gitmiyoruz. Ofiste çalışırken de aynı masada oturuyorduk. O yüzden hani bir ihtiyaç olmuyordu. Ama bu takım biraz toplantıyı çok seven bir takım. Birçok toplantılar var. Sprint falan var. Agile metotlar. Haftada 2 kez sprint, stand-up gibisinden. Hani herkes ne durumda, seni engelleyen bir durum var mı, nasıl yardımcı olabiliriz gibisinden bir toplantı yapıyoruz kısa. Onun dışında da haftada 2 kez pazartesi günleri plan, cuma günleri de haftaya neler yapabiliriz gibisinden bir toplantı yapıyoruz. Genelde haftalık bir ritim oluşturulmuş burada. Benim de çok hoşuma gitti. Normalde ben toplantıları hiç sevmem ama bu yeni takımdaki toplantılar bayağı eğlenceli. İş dışında şeyler de konuşabiliyoruz. İyi insanlar yani. Güzel şimdilik. <laughs>
Peki abi Uber'in genel şirket kültürü nasıl? Biraz belki hani böyle belli başlı kurallar var mı? Orada ekip içi iletişim, etkileşim nasıl?
Evet, bir kültür var. Genelde Google ve Facebook'tan etkilenmiş bir kültür var. İlk mühendisler oradan gelme. Ama bazı mottoları var. Yani mesela diyelim en iyi fikirler kazanmalı. Mesela siz junior bir mühendis olabilirsiniz. Yani daha kariyerinizin başında bir mühendissinizdir ama fikriniz daha iyi. Bu iyi fikir her zaman kazanmalı. O açıdan çok güzel. Sizin fikirleriniz dinlenebiliyor. Ben mesela direkt CEO'ya e-mail attım. İşte oradan bana cevap geldi. Başka insanlarla görüştüm. Hani böyle bir şey yapalım dedim mesela. Ben kimse beni tanımıyor. Dedim ben tamam dediler adamlar. Hani şu an roadmap'te. Yani.
Attığın şey neyle ilgiliydi abi? Hani şirket içinde şöyle bir eksik gördüm ya kültürel bir eleştiri miydi yoksa teknik olarak mı şöyle yapabiliriz falan?
Ha yok, bu reklam dediğim fikirle ilgili kimle konuşacağımı bilmiyordum mesela.
Heh, tamam.
Önce CEO'dan başladım ben. Amerika'da biraz bu kültür Amerikan kültürü aslında. Hani her şeye tepeden başlıyorsun.
Vay.
Mesela diyelim üniversitede ben bölüm başkanına e-mail atarım. Yani bir fikrim yoksa hani kime danışayım?
Evet.
Bölüm başkanı. Ondan sonra o seni yönlendirir falan. Hani şu takımla görüşürsen daha iyi olur gibisinden. Belki ben de oradan kalmış olabilir. Ama biraz daha doğu kültürlerinde hani ya sen kimsin? <laughs> En tepedeki adamla muhatap oluyorsun. Hani en alttan başlaman lazım gibi böyle bir kural yok mesela.
Peki bir de şöyle iki soruyu birleştirerek sorayım. Uber'deki yazılımcı veya mühendis kitlesi nasıl abi? Ve ekip içindeki iletişim, etkileşim nasıl? Ve de yine aklımıza şu soru geliyor tabii. Hani içeride Türkler var mı? Bunu Uber genel olarak da söyleyebilirsin. Yani sadece mühendis olması şart değil. İçeride Türkler var mı? Ne kadar var? Türk olarak gelmek işte mümkün mü? Bayağı çoklu soru soruyorum ama son bir şey daha ekleyeyim. Ve içerideki aslında yazılımcıların eğitim seviyesi nasıl oluyor? Mesela böyle alaylılarla falan hiç karşılaşıyor musun? Bir şekilde eğitim seviyesi düşük olup ama teknikte iyiysen ben gelmem mümkün mü? Gibi bir soru ortaya atayım abi ben böyle.
Tabii teknik olarak işe alımlarda hani böyle bir şey gereksinim olmuyor. Diploma gereksinim olmuyor. Ben üniversite bitirmeyen kişilerle de çalıştım Uber'de. Ama çoğu kişi genelde hani üniversite bitirmiş oluyor veya master olmuş oluyor. Yani bunun hiçbir artı veya eksisi olmuyor. Öyle söyleyeyim. Yani çoğu insan bilmez hani LinkedIn'e bakmadığı sürece. Daha çok size işe alım sürecindeki performansınıza bakın. Yani kod yazarken algoritmalar ve data yapıları, konulara hakimseniz veya yazılım mimarisinde iyiyseniz, size sorulan sorular o anda bildiğiniz sorularsa genelde <laughs> o şey iyi geçiyor. Ben mesela startup interview'lerinde hani geçemediğim oldu. Hiç kimsenin bilmediği bir firma başvuruyorsun, olmuyor.
Evet.
Hani olabilir çünkü sizin bilmediğiniz birçok konu var.
Doğru.
Oradan soruyor olabilirler. Ve onlar daha çok pratik istiyordur. Hani böyle temel algoritma bilgileri değil de daha çok hızlı kod yazan pratik bir insan arıyorlardır. Herkesin aradığı şey farklı. Diğer sorular nelerdi? <laughs> Tam unuttum.
<laughs> Evet, biraz fazla sordum, doğru abi.
<laughs>
Yani böyle yani genel yazılımcı kitlesi nasıl aslında? Türkler falan var mı içeride?
Bence her kültürden insan var. Türklerde şöyle tanıştım. Ben bir gün yemek yiyordum, öğlen yemeği. Orada Türkçe konuşan birilerini gördüm. Hemen selam verdim. O şekilde tanışmıştık. Daha sonra onların birçoğu ayrıldı sanırım. Tanıştıktan sonra 4-5 kişi o tanıştığım grup ayrıldı. O yüzden bir daha da irtibat kuramadım ama bazen ben görüyorum hani Türkçe isimler e-maillerde falan. Bence bayağı var.
Abi bir de biraz böyle Uber'den çıkalım şimdilik. Seninle ilgili sorularımla yöneltmek istiyorum. Yazılım dışında abi hayatın nasıl senin? Neler yapıyorsun boş vaktinde? Belli bir hobilerin, aktivite rutinin vesaire var mı? Yani motivasyonu nasıl sağlıyorsun aslında?
Ha, motivasyon. Spor yapmayı seviyorum bu ara. Pandemi sürecinde spor yapamadım. Ama bu ara spor yapmaya başladım. Çok iyi hissediyorum kendimi. Bence spor olmazsa olmaz yani benim için. Bisiklet, geçen bisiklet aldık. Bisiklete biniyorum. O güzel oluyor. Yürüyüş yapmak çok güzel. Doğayla iç içe. Aslında ben şehir hayatını da çok seviyorum. Chicago'da çok güzel bir şehir hayatı vardı. Ama orası çok soğuk olduğu için buraya geldik. Burada da şehir hayatı çok iyi değil.
Evet.
Ben insanları görmeyi, insanlarla sohbet etmeyi, onların arasında olmayı çok seviyorum. Yani kod yazarken bile ben bir kafede oturup kod yazabilirim. Kulaklıklarımı takıp etrafımda mesela diyelim 50 kişi var. Çok rahat kod yazarım ben. Yani. Hatta benim için daha motive edici oluyor.
Evet.
Sanki böyle birçok arkadaşım varmış gibi. Onun dışında neler yapıyoruz? Bazen başka şehirlere falan gidip geziyoruz. Gezmek hoşuma gidiyor. Onun dışında bu kadar yani.
Anladım. Süper abi. Abi bir de şimdi Amerika'da aslında 3-4 firma geçmişin var senin ve bunlarda hani girdin çıktın falan. Hali mülakat tecrüben de var Amerika'daki firmalarda. Bu noktada arkadaşlara ya sadece Amerika özelinde olması şart değil ama mülakatlar konusunda ne önerirsin? Nelere dikkat etmek lazım? Nasıl çalışmak lazım? Nasıl adımlar var belki de genel olarak en azından. Tabii hepsinin spesifik detayına inemeyiz ama onu bir sormak istiyorum.
Yazılımda önce hep şey olur genelde. Telefon mülakatı. Orada da kod yazdırılır. Telefonla birisi arar, bir link paylaşılır seninle e-mail üzerinden. O linke gittiğinde her iki kişinin göreceği canlı bir şey ortamı, editör. Onun üzerinde kod yazıyorsun.
Karşıdaki sana hani bir şey oraya bir soru yazıyor veya yapıştırıyor. Sen onun üzerinde o kodu çözmeye çalışıyorsun. Genelde telefon mülakatı biraz daha kolay olur. Daha sonra on-site dediğimiz yerine gidip interview yapma var. Pandemiden önce mesela ben Kaliforniya'ya geldim görüşmek için. 5 kişiyle görüşüyorsunuz. Hepsi ayrı ayrı kodlama ve yazılım mimarisiyle ilgili sorular soruyor. Tecrübenize göre. Tecrübeliyseniz yazılım mimarisi var. Tecrübeli değilseniz daha çok kodlama. Ve kodlama da algoritmalar ve data yapıları. Bunları kullanarak bazen şey olabilir. Böyle eğlenceli bir oyun. Snake vardı mesela eskiden, hatırlar mısın bilmiyorum.
Evet.
O eski telefonlarda. Bununla ilgili bir oyun yazdırabilir veya mine, neydi ya onun ismi?
Mayın tarlası.
Evet, mayın tarlası. Mayın tarlası ile ilgili bir soru diyelim.
Evet.
Hani bu çok sorulur hani bu graph traversal algoritmalarını kullanarak hani bunun dizaynını yaptırabilirler veya bölümünü verip hani bunu çöz gibisinden bir şey yapabilirler. Veya bu bulmaca kutularında kelimeleri buldururlar size. Yine graph algoritmalarıyla veya tree gibi data yapılarını kullanıp bu tip hani zevkli şeyler verip size oradan data yapılarını biliyor mu? Bu data yapılarını bilerek, kullanarak hani belli bir algoritmalar kullanarak en optimum şekilde bu yazılımı yazabiliyor mu? Küçük bir yazılım. Genelde 4-5 soru sorulur bu şekilde. Bunları geçerseniz alınır yani. Ama biraz da hani şeyinize bağlı. O anda size sorulan sorular bazen bilmediğiniz gibi gelebilir. Veya karşınızdaki kişinin iletişimi çok iyi değildir. Size soru sorarken hani çok fazla açık bırakmıştır.
Evet.
Anlamazsınız. Ya bana oldu böyle.
Küçük bir firmada mı oldu bu?
Biraz
Yok yani bir startupta falan mı oldu yoksa böyle Uber ayarında büyük firmalarda mı oldu?
hepsinde yani startup'ta da oldu.
Hı.
Google'la ben görüşmüştüm. Orada olmuştu. Yani anlamadığınız zaman <laughs> bir şey yapamazsınız.
Evet, evet.
Mesela ben bunu anlamadım dediğinizde aynı şeyi söylüyor karşınızdaki. Ne yapacaksınız yani?
<chuckles> Maalesef, evet.
Artık geçmiş olsun <laughs> diyorsunuz içinizde.
<chuckles>
Ya fark etmez. Hani bunu bir oyun gibi görmek lazım bence. Hiçbir zaman moral bozukluğu olmadan bu bir oyun. Yani bazen bildiğin oyunlar denk gelebilir, bazen bilmediğin. Alıştırma konusunda da LeetCode diye bir yer var. Orada zaten her türlü soru var. Konulara ayırıp her konudan 5-10 tane soru çözdüğünüz zaman yeterli olur bence.
Yani özetle abi aslında teknik olarak konuşmak gerekirse algoritmalar ve veri yapılarına hakim olmak bir avantaj olacaktır bizim için. LeetCode'dan çalışılabilir. Bununla beraber iletişim önemli. Pozitif bir şekilde aslında yansıtmak ve dediğin gibi şu da çok önemli bir bakış açısı. <clears throat> Mülakat iki taraflı aslında. Bunun da bilincinde olmak bayağı kıymetli ve rahatlatıcı bir şey aslında. Abi bir de artık son sorulara yaklaşıyoruz. Yani 2-3 soru daha sormak istiyorum sana. Mülakat süreçlerinde olur veyahut da Amerika geliş maceranda olur bilmiyorum. Hani genel olarak hayatında yaşadığın ilginç, enteresan bir hikayen var mı?
Yaşadığım enteresan olay, ya gelişim, üniversiteyi Hikayemi herkes komik buluyor. Burada hem Amerikalılar hem Türkler. Ben 2008 kış ayında evde oturuyorum. İngilizce öğrenmeye çalışıyorum. Aynı zamanda da Amerika'ya gelme gibi bir fikrim var master için. Televizyonda CNN izlerken bir haber, breaking news, yani bir haber düştü. Bir Amerikalı öğrenci, doktor öğrencisi diğer 4 öğrenciyi vurmuş silahla. Sonra da kendisi intihar etmiş. Bu bir şey olarak geçti. Ya ben de böyle izlerken dedim güzel bir üniversiteymiş falan diye düşündüm ben. Ondan sonra ben de başvurayım buraya falan diye düşündüm.
<laughs>
İşte başvurduk, geldik, bitirdik falan. Daha sonra ben bunu anlattım da insanlar bayağı bir şaşırıyorlar. Hani nasıl, yani başka birisi bunu olumsuz olarak değerlendirip o üniversite dışında herhangi bir <laughs> üniversiteye gider diye düşünüyorlar.
Aynen.
Bende de şöyle bir şey olmuştu. Hani böyle bir olay zaten hani bir daha olmaz. Yani olsa bile önlemleri alınır orada. Yani o yüzden o üniversite benim için en güvenilir o açıdan. Çünkü bir kez olmuş <laughs> zaten güvenlik önlemleri artırılır ve istatistiksel olarak da hani böyle bir olayın bir daha aynı yerde olması çok daha düşük bir ihtimal.
<laughs> Evet abi. <laughs> Evet. Evet. Tekrar müsaade edilmez ona diye.
Yani o yüzden benim için daha güvenli bir seçimdi.
Hı hı.
Ama yani sırf onun için seçmedim. Ben sadece kampüsü görüp güzel olduğunu düşündüğüm için o üniversiteyi seçmiştim. Bu komik bir hikaye oldu yani.
Tam böyle kapatırken falan da eğlenmiş olduk. Abi açıkçası benim sorularım bu kadardı. Hazırladıklarım. Çok sağ ol, hepsine tek tek güzel cevaplar verdin. Keyifli oldu, benim de böyle yeni öğrendiğim şeyler oldu. Sen de son eklemek istediklerin varsa, arkadaşlar önerilerin varsa son sözlerini alabiliriz abi. Ondan sonra yavaştan kapatabiliriz.
Ya söyleyeceklerim benim uzman olarak çok fazla algılanmamam. Sadece samimi bir sohbet olarak algılanması. Bir de insanların hani çok fazla çekinmeden bu tip irtibatlar kurmalarını tavsiye ederim. Senin bana ulaştığın gibi. İnsanlar hani internet ortamında çok rahat birbiriyle irtibat kursun, arkadaş olsun, konuşsun, sohbet etsin. Bence çok güzel bir şey olur bu. İyi bir iletişim olur.
Evet. Abi güzel oldu bunları da eklediğin. Senden de duymak iyi oldu. Diyelim tekrardan katıldığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Seyreden arkadaşlara da seyrettikleri için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.